Mesut Hakkı Caşın hocam, konuşmayı izlediğinizde, o metni okuduğunuzda ne düşündünüz? Amerika Birleşik Devletleri Kongre üyesi, Demokrat Partili Curtin'in açıklamaları. Biz İstanbul Belediye Başkanı ile konu görüştük, görüşmeye devam ediyoruz. Pek çok insanla da temas halindeyiz. Türkiye'nin buradan bu kartı artık oynamak zorundayız diyor. Türkiye'nin gidişatı artık gidişat değil diyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarları açısından onları kendi hallerine bırakamayız diyor. Bu konuşmayı dinlediğinizde, ya bu gerçek bir konuşma. Muhatapları kabul, yani Ekrem İmamoğlu'nun danışmanı dedi ki biz kendisiyle görüşmedik dedi. Kendisi bahsediyor zaten, biz diyor orada. Ben görüştüm demiyor, Amerika Birleşik Devletleri'nden bahsediyor. Bu siz ne düşündünüz bir uluslararası ilişkiler uzmanı olarak da aynı zamanda? Ya da ve de Türkiye vatandaşı.
Vallahi onu Amerikalılara sormak lazım. Yani Amerikalılar Türkiye'yi Nikaragua ile falan karıştırıyorlar. Birincisi siyasi tarihe iyi bakmaları lazım. Yani Amerika Birleşik Devletleri yokken Türk Devleti vardı ve var olacak. İki, Türkiye'de Amerika Birleşik Devletleri de egemen devlet olarak Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'ne imza koymuş iki devlettir ve iki müttefiktir. Dolayısıyla Sayın Senatörün Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nin ikinci maddesinde belirtilen hiçbir devletin başka devletin iç işlerine, siyasetine karışmaya hakkı olmadığını bilmesi gerekiyor. Bir. İkincisi bu iradeyi beyan etmesi, orada kullandıkları lafları tekrar geri getirirsek bunu bir kart olarak söylemesi son derece anlamlı.
Bir daha izleyelim mi neler söylediğini?
Evet, bir kere daha onu analiz etmemiz gerekiyor bence.
Mehmet, izleyebilir miyiz bir kez daha neler söyledi Curtin?
Hem uluslararası ilişkiler açısından hem de siyaset bilimi açısından iyi bakmak gerektiğini düşünüyorum ki Yüce Türk milleti de görsün burada.
Hazır, hemen geliyor, evet.
Yani Amerika Birleşik Devletleri kendi arka bahçesinde Arjantin'i, Şili'deki, Nikaragua'daki hükümetleri devirmiştir.
Hocam hazırmış, dinleyelim mi?
Bugün Venezuela'ya olan müdahalesi budur. Şimdi bakıldığında,
Belki Pakistan'a müdahalesini de,
Şimdi geliyor ekrana hocam. Evet
şimdi efendim,
Pakistan meselesini de.
arkadaşlar, getirelim neler söyledi Demokrat Parti Kongre üyesi Amerika Birleşik Devletleri.
evet, şimdi burada tek tek bakmak lazım ve bir inkar var. Yani siz dünya önünde bunu söylüyorsunuz, ondan sonra da ben söylemedim diyorsunuz. Ve bu bir defa değil. 2015'te de söylemiş bunu. Yani Türkiye, evet.
Hocam bir saniye. Ne demiş bir bakalım mı?
Hay hay efendim, bakalım.
Tamam.
It just makes no sense, longer range, for Turkey not to change. I think the handwriting's on the wall, and even locally in Istanbul and other areas, democratic efforts are there. So things are moving in one direction. The future's clear. So I'm asking you because I have the same pessimism that you do at the current, but I think things are going to have to change just out of reality. What could the U.S. do?
other than what we're doing. I mean, we've reached out to the mayor of Istanbul. We've reached out to other people for hearings. But I think this is a card that we have to play, and we can't just wait for Turkey to come up to this stance alone. We have to draw them in out of their own self-interest.
Şimdi temasa geçtik diyor şahıslarla. Yani birilerine talimat veriyor. O şahıs da belli. İstanbul Belediye Başkanı Sayın İmamoğlu'yla kendisi bu suçunu itiraf ediyor aslında. Yani şimdi biz Sayın Senatör'e şu soruyu sorsak. Bakın burada, bakın çok önemli bu.
Hocam buraya alayım ben sizi. Hocam buraya alayım ben sizi.
Çok affedersin. Şimdi evet.
Arkadaşlar barkoya getirebilir misiniz söylemlerini?
Bu çok önemli. Neden bakın. Ben bir milletvekili olsam, Türkiye Cumhuriyeti'nin bir milletvekili olsam ve desem ki Amerikan Senatosu'na, Sayın Bill Keating, siz Türkiye çıkarlarına uygun bir şahıs değilsiniz.
Hı hı. Hocam şöyle alayım sizi bir.
Sizin yerinize bir başkayı getireceğiz. Veya Joe Biden'ı biz beğenmiyoruz. Onun yerine başka bir başka Joe'yu getireceğiz. Bu Amerika'nın iç işlerine karışmaktır. Ve ne diyor? Olan bitene sessiz kalamayız. Ne demek ya, sen benim abim misin yani? 85 milyonu bu Bill Keating mi karar verecek? Şu yönetsin Türkiye'yi, bu yönetsin. Biz sömürge devleti miyiz yani? Yoksa Amerika'nın 53. eyaleti miyiz? İkinci husus şu, Türkiye'de sivil toplumlar, evet, siz sivil toplumları destekleyebilirsiniz bütün demokratik ülkeler.
Hayır şöyle diyor.
Ama iktidarı değiştirmek için bunu yapamazsınız.
<laughs> Sivil toplum kuruluşlarını bu anlamda harekete geçirmeliyiz diyor.
Şimdi bunu yaptılar 2015'te cevabını aldı ve bunun yani şöyle bakın 1 Mart tezkeresinin intikamı peşinde Bill Keating'in ifadeleri. Neden? Sessiz kalamayız. Cezalandırmak istiyor Türkiye'yi. Niçin? Türkiye dik durdu. Buradaki olayın yani 1 Mart tezkeresini Türkiye'nin Amerika'ya karşı çıkmasının sebebi neydi? İyi bakmak lazım bunu. Şimdi savaşın meşruiyeti için bir gerekçe vardı orada. Neydi? Irak'ın elinde kitle imha silahları var. Dedi ki Türkiye böyle bir şey yok. Ve <clears throat> Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre, bugün Çavuşoğlu da söyledi. Büyük Millet ve Birleşmiş Milletler'in olamadığı bir şeyi biz nasıl kabul edebiliriz? Yani nedir o? Orada kimyasal silah yok diyor Türkiye. Ve meclis hayır diyor, Amerikan ordusu giremez buraya. Nitekim kimyasal silah olmadı, çıktı. Atom bombası diyor, çünkü kendileri topladılar. Sonra Tony Blair ne dedi? I am sorry dedi, ben özür diliyorum. Böyle bir silah bulamadık. Ama yüz binlerce insanı öldürdünüz, Irak'ı paramparça ettiniz. Sayın Condoleezza Rice'ın söylediği gibi demokrasi getireceğiz dediniz. Irak'ta insanlar ana babasız hale.
Şimdi gelelim bu ifadeye. Türkiye'yi Batı rotasına sokmak için İmamoğlu'yla görüştük. Bu suçun itirafıdır ceza hukukuna göre. Yani bir devletin başka bir cumhurbaşkanını alternatif olarak bir takım, belki kendisi değil ama telefonla mı görüştü, neyle görüştü bilemiyoruz. Ha peki görüştük, bu oynamamız gereken bir kart.
Amerika Birleşik Devletleri için oynamamız gereken bir karttı diyor.
Ha, şimdi demek ki Türkiye'de Sayın Cumhurbaşkanı'ndan hoşlanmıyorlar. Yerine başka bir kart getirir. Ulan biz Pekosbi'nin kartı mıyız? Türkiye Cumhuriyeti Devleti Amerika'nın kartı mı yani? Geçti o bolun pazarı. Geçti yürümeme zamanı. Ha şimdi burada ben bunu ne konuştum ne görüştüm. Bir dakika, bu ne periz, bu ne lanet. Nasıl sen kongre istiyorsun? Nasıl bir senatörsün sen? Önce diyorsun ki konuştum ettim ve burada ispat var. Bu, herhalde başkası bir şey siz yapmadınız değil mi altındaki?
Hayır hayır, yani çevirtirdik bizim simultane de görevli arkadaşlarımıza böyle, yani orijinalinden de dinlenebilir zaten.
Ha <laughs> yani kendi sesi. O zaman onun ispat etmesi gerekiyor. Şimdi demek oluyor ki bir,
Bu arada kendi o platformun internet sitesinden aldık bu konuşmayı. Başka yani çok büyük araştırmalar sonucu değil.
şimdi bence Türkiye'nin derhal bu şahsın hakkında bir nota vermesi lazım Amerika Birleşik Devletleri'ne ve Türk kamuoyuna da buradan sesleniyorum. Sayın Senatöre Türkiye'nin bir yönetilen bir ülke olmadığını, egemen bir devlet olduğunu. Bak ne diyor? Uzun vadede değişmemek mantıklı değil. Yani sen bir Türkiye'yi değiştireceksin. Nasıl değiştireceksin? Yani Türkiye'nin toprak bütünlüğünü PKK ile paylaşan federal bir devlete mi çevireceksin? Bunu söylemiyor burada. Ha demek ki bizi değiştirmek istiyor. Sen nasıl Türkiye Cumhuriyeti Devleti? Sana kim veriyor bu hakkı yani? Kim veriyor bu senatöre bu hakkı? Bunu sorması lazım Türk milletinin ve bunun da muhatabı Türkiye Dışişleri Bakanlığı. Şimdi ne diyor? Soruyorum. Aynı kötümserliği. Vah vah zavallı Türkiye hakkında kötümser. Türkiye kötümser olacak, acınacak bir devlet değil ki ya. Tam tersine bugün bütün dünyanın bir şekilde itimadını kazanan ve mevcut harbi durdurmaya çalışan çok önemli bir devlet.
Devam edelim arkadaşlar.
Devam edelim bakalım. Şimdi bir kere daha bir şey daha var.
Sonra da bir kısa reklam arası vereceğiz. Türkiye değişmek zorunda, bunu düşünüyorum.
Ha Türkiye değiştir. Sana mı kalmış 85 milyon değiştirdi, sen değiştireceksin. Sen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üstünde çok üstün zekalı bu senatör.
Peki Amerika Birleşik Devletleri bunun için ne yaptı diyor bunun üzerine moderatör. O da diyor ki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'yla temasa geçtik. Başka insanlarla da görüşmek için temasa geçtik.
Yani şimdi bizim Toroslar'da bir tane türkü var. Aslı yok yaylasında 100 bin koyunum var benim. Herkes isin içsin kendi kesesinden. Senatör de kendi seçim alanına baksın. Oradakileri değiştirsin. Amerikan kovboylarını değiştirsin. Türk köylüsünü, Türk işsin.
Reklama gidelim hocam, devam edeceğiz.
Bir saniye efendim şunu söyleyeyim. Bakın bu yapmış olduğu sayın senatörün hem bir suç hem sonradan da bunu yalanlaması onun siyasi bir kişiliğinin de olmadığını gösteriyor. Yani bunu siz herhalde getirip burada kendiniz yazmadınız. Kendi sözleri. Türkiye'yi değiştirmek isteyen bir senatör. Ve buradan ben Türk milletinin vicdanına bunu bırakıyorum. Onlar belki hoşlanmıyorlar ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti egemen, laik ve demokratik bir hukuk devletidir, modeldir. Ve bu model olması, ben Antalya konferansındayım, Hangi devlet başkanı 35 kişiyle beraber olabildi 2 gün içerisinde? Bakın 2 gün içerisinde.
Problemin, sorunun çözümü için. Peki hocam, biz şimdi reklama gitmek zorundayız.
Dolayısıyla gitsinler onlar kendi kendilerine başka yerlerde balık tutsunlar.
Kısa bir ara.